Selamün aleyküm. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür arkadaşlar. Bugün ben ne yapıyorum? Şöyle etimi haşladım. Kuru fasulye yapıyorum. Fasulyemi de biraz haşladım. Üzerine ilave ediyorum. Soğanını ilave ediyorum. Şöyle. Gözükmüyor mu? Heh, soğanını ilave ediyorum. İki tane orta boy soğan doğradım. Bol soğanlı ben seviyorum. Şöyle bir çay bardağı domates sos yazdan yaptım. Bir yemek kaşığı biber salçası. Ezilir gerçi içinde de yine de şöyle kimyon koyuyorum. Yarım tatlı kaşığı. Yarım çay kaşığı karabiber. Bu olmazsa olmazımız reyhan arkadaşlar. Siyah reyhan. Şöyle iki tatlı kaşığı kadar onu da ilave ettim. Bunun reyhanın kokusunu bir duysanız arkadaşlar. Tuzunu fazla atmayın çünkü domates sosta da var tuz, salçada da var.
Suyunu ilave edeyim. Bir kase daha alır. İnşallah bir şey unutmamışımdır. Ha, yağını unuttum bak. <laughs> Unutmadım derken <laughs> yarım çay bardağı da sıvı yağını ilave ettim ve bitti. Yemeğimizi ocağa alabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Sıfırda tamam. Burada da sütüm kaynıyor ama nasıl olacak bilmiyorum. Alışverişe gittim arkadaşlar. Oruç beni iyice çarptı bugün. Bismillahirrahmanirrahim. Yok, olmayacak. Tüh. Nasıl edeyim? Şu küçük ocağa koyabilirim. Sütü oraya alabilirim. Hı. Burayı kapatmışım. Kafa gidik benim iyice. Hı.
Görüşürüz arkadaşlar pişince yemek. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Bu şekilde oldu. Kızım servis yapıyor. Orada da havuçlu pilavımız var. Bu şekilde soğanlı, havuçlu, dereotlu pilavımız var. Çorbamız. Bize afiyet olsun. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.